Görmeden kırma. Patladı. Kerem'in tarafı çok az kırıldı.
4 kırdım.
3 kırdım.
Sen bro. Orası CL'sizdi bro. A koy A. CL değilmiş lan. Orası ödenine bak. Gir içine. Potu tutmadı. Ha, çift helal.
Senin ananın amını sikeyim.
Kırma direkt, kırma, Kır.
Adam full bana target. Arındı arındı arındı.
Bak son şey diyor.
Öldü adamlar.
Neyfe'nin itemleri kimdeyse atsın bana diyor. Son kilit.
Kanka gelecekler zaten C'ye Yasin.
Bekle kanka.
Gelmeyecek.
Adam toplarlar ya.
Kanka.
Oğlum o bloğu niye kırıyorsunuz dayıcım? Vallahi arızasınız ya.
Ya yok A koydum salak işte.
Sanki Kaan
Altını kır. Giyaset amına koyayım bu ne kanka.
Sesini almak istemiyorum.
Kestim kanka.
Para da yok.
Ekipman lazım.
Sakura çarpsın yapmam ama sikimde olmaz. Girmem bir daha oyuna.
Sen niye depo yaptın bir anda? Nereden geldi aklına, çok merak ediyorum.
Kanka Yusuf
Sizin hani adamlar nerede amına koyayım? O gördü ananı satayım. Bala bak.
Falan var.
Kadar da artık.
Ama acaba bu benim CL mi lan? Ben de CL gök koyuyorum amına. Orası.
Gelsin geldik.
Aha Evan gitti beyler.
Altını kırayım mı?
Adamın CHP'si bile. Even de
Yok yok bende de iki tane var.
Pota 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 pota. Şey pota.
Kafasına.
Ya.
O.
Ben de alabilirim. Biz direkt cash veriyoruz kanka.
Ha bak 40 em nakit var. Orada zaten 40'tan fazla etmez.
Zaten biz direkt.
Metal abi bu kırık taş nasıl çıkarıyordum ya?
Ben bana çıkarayım vereyim sana.
Ay.
Ha, şuradaki ne amına koyayım?
Harbi o ne lan?
Hasar değil mi kanka?
Tamam hadi go. 3, 2, 1. Okey. Var mı lan ayarım amına koyayım?
Oğlum Spotify'ı yanlışlıkla tekrar yüklüyorum ya.
Ayara bak amına.
Spotify.
Öldün.
Dur Spotify'ı açıyorum, açmaya çalışıyorum da.
Spotify
Aa benim depo patlayacak lan, bakayım ben.
Kırmayın bak. Patladı.
Aga oyun
Duruyorum bak 2 oldu.
Yo yo yo.
Monte Carlo sen misin oğlum?
Adamları göremiyorum. Aha burada burada burada.
Lan yardım istiyorum. Geliyorum.
Blok bugana girdim.
Ben farmın köşesi.
Oğlum kanka ben isim mi vurayım bak siz.
Blok bugana girdim.
Hayır hayır sen vurmuyorsun. Hayır şu an sen vuruyorsun. İçinde.
Koyun.
Deniz senin şu
Arında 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 pot. Arında arında. Deniz adam.
Bir daha arındı, bir daha arındı, bir daha arındı, bir daha arındı, anlamaz.
Bot var mı?
Ömer az önce beni çekiyor.
Bak bir çekilin de vurayım kaç işe. Ölümüm ölümüm kapa.
Arındı vur patlat patlat arındı arındı.
Ha, gitti mi lan?
Giremedim.
Başın altını kır artık. Arındı.
Abi. Ben nasıl tek kesemem durduk yere.
Başladım kanka ben size.
95 95 47 topluyorum hocam şu anda. Yaklaşık bir 300 TL zarardasın ama. Arkadaşınkini topladığımda o çıktı.
Belli amına koyayım seni. Adam her el altı atıyor anasını sikeyim.
1200. Buyur. İki tarafın total bakiyesini de an itibariyle yazmış durumdayım.
Kanka 100 100 devam edelim gel.
Hayır, biz çünkü açı tarafından görmüyoruz hiçbir şey yani.
Metal direkt podyumu al.
Sen podyumu kıracağım direkt. Kır ya Yasin. Podyumda şey yok lan.
Madem var.
Oh. Kanka Ece'nin üstü kapalı ya.
Kanka ben de oyun sesi geldi amına koyayım.
Kırıyorum direkt. Chest'i boş olan toplasın. Kırayım mı?
Ben potlarımı atıyorum.
Benim chest'im oğlum. Lan benim chest'im ağzına kadar dolu, ne yaptın sen?
Benim boş. Biraz pot salın.
Benim chest'im ağzına kadar dolu amına koyayım.
Chest'imde benim sadece 2 tane set var yani. Başka da bir şey yok.
Şu potları arkadaşım buraya atmayın ya.
Ben Ece'me koymam kanka, Ece de set. Tamam tutuyorum ben. Bak bakma.
Lan bir şey kaldı mı yerde? Az bir şey kaldı. Çıkmaz mı oğlum 10 parça yeriniz?
O kazma var. Set var burada.
Gelsin gel aşağı SP'ye gireyim.
Ananın amını sikeyim. Ebu Bekir teşkine orospu çocuğu.
Aa, aşağıda adam kesti.
Lan aşağıda kara sevda var.
Yemin ederim.
Ben vurdum.
Epey gitti mi şimdi?
Kanka kırma, ben kırmadım, o kırdı.
Sağ ol Göküm.
Tamam.
Adam ölüm, adama bırakalım şimdi ineği SP chestleyecek amına koyayım. Şey Bora çeksene savaşta değilsen. Sen
savaşta bekle. Gel.
Ya dalıyorsan dal. Şey yapma benim.
Aa tamam burada.
Tamam.
Kanka çok korkunç bir kere. Ben Bora falan vurdu sandım. Bir de ay falan dedi ya sırada.
Ben ekranı izledim.
Yani yerden al bak seni.
Al kanka sen.
Oo nasıl ölüyor kardeşim?
Tamam. Tamam. Ece'ni kapat üstüne. Tamam ben kaçış yokum. Kapasana.
Orospu çocuğu Yasin yetkim almış koyamıyorum ki.
Altına su koysana kanka. Adamsın sen kardeşim.
Çıkar Yasin gibi. Bloğum yok. Bloğum yok kanka.
Da.
O zaman şuraya atarım. O zaman şuraya atarım.
İbo sen kendin 3'e 3
Geliyor bak geliyor.
Şuraya atarım.
Onun AFK'sı yemin ederim var ya 2-3 saat döndü hala hiç gitmedi orospu çocuğu.
Burak neredesin?
Çiftçiye.
Bekle bir spawn at.
Birazcık duruldum ama bu şehirde çok silah patladı.
Sen nereye kırıyorsun Great? Sen nereye kırıyorsun?
He.
400 tane hindiba, sarı hindiba olan çara girdim.
Sen ne yapıyorsun orospu çocuğu sabah sabah amına koyuyor. Hindiba.
Sarı boyalı cam yaparsın artık.
Sarı hindibayı anana mı sokacaksın?
Hindiba ne oğlum?
05 35 258.
Ben
Nasıl bizden oğlum, değil
bizden abi, yaptı bizden. Pardon.
Ya mal.
Ya kesmeyi oynayın ya.
Keşke chest açmasaydın.
Lan kırılmıyor amına koyayım, kimse kıramıyor. Bana geldi lan.
Yok lan kılıç falan var.
Kanka yanlışlıkla
Amına koyayım nasıl oturmadı?
5 tane kılıç çıktı. Abi ace atıyorlar.
Bizi direkt Yasin'den öyle çek, orada sıkışık.
Bana hızlı güç at.
Açtığın chest önüme geç. Açamadım.
Ayberk sonra adamları tutuyor.
Atıldın mı?
Ben de.
Son git kaç. Mal ya kendi tek attı amına.
Sen de Yasin.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Yasin çık, Yasin çık. Adamlar geldi Yasin.
Setra geldi Yasin. 4 kişiler, 4 4 çok değil.
Arındı Yasin, arındı Yasin, arındı. Son git hızlı güç.
Senin ananın amını sikeyim.
Buradan kırma direkt, kırma,
Var zaten anasını sikeyim.
Çok kötü bir şey oldu.
Biri sade, biri kırmızı.
Bu arada bence kırmızı güzel de yani ilk tercihim şu zaman olmaz.
Ne oğlum, 3 seçenek var amına.
Ya bir de arındırdı kanka ya.
Oğlum ben
Arındır beraber girelim çünkü şu an bizim girmemizin de manası yok. İçerideyiz yani. İçeride siz ayrı ayrı kalacağınıza.
Siteni.
Seni mi? O kim amına koyayım?
O 3 kişi keserseniz o girenleri.
Kesersiniz oğlum içeride.
Barış gel.
Bence...
En satayım sana, al bunu.
Engine yok mu?
Oğlum. Attım attım.
Kanka dur bir bak F11'de oynuyorum. Beni heyecanla sokma kanka.
Kestim
Helal.
Oğlum ananı sikeyim, bana sen mi vurdun?
Çalıyorum ya Yasin. Biraz bekle kanka.
Yo.
Allah çarpsın de.
Allah Kur'an nimet çarpsın.
Yasin.
Yedi enayi.
Ananı sikerim. Orospu çocuğu yemedim.
Kanka GKR hiç sağlam değil ama.
Kadroda sen varsın kanka da bu GKR balon mu bu çocuğu?
Almasın adam kaçış bile vurmadı. Niye arama üstü içiyorsun ama?
Evet. Adam olta enderpearl deniyor. Ben AFK amına koyayım.
<laughs> Oğlum abi 3 saniyedir VS bitiyor amına. Göte balı çıkıyor Allah çarpsın.
Yıkır.
Göker 30'a doğru yavaştan yürüme pipi.
ben Kestim. Sen beni birazcık zorluyorsun bari de.
Oo. <laughs> Öldü bak. Oğlum siz GK'sin bal.
Oğlum GKR özürlü kanka.